Sevgili öğrenciler, bir kodlamalı kimya videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere özellikle yaygın temizlik maddelerinde karşımıza çıkan hidrofob ve hidrofil kavramlarından bahsedeceğiz. Ama öncesinde kodlamamızla ilgili ne bilmemiz gerekiyor ona bakalım. Kodlamamız diyor ki arkadaşlar, sadece karbon ve hidrojen içeren yapılar, ki sadece karbon ve hidrojen içeren yapılara biz hidrokarbonlar diyoruz. Adı üstünde bakın, hidro, hidrojeni, karbon, karbonu temsil ederek söylenmiş. İşte sadece karbon ve hidrojenden oluşan hidrokarbonlar apolardır diyor. Apolar kavramı biliyorsunuz ki iki ucu aynı, kutupsuz, zıt yükler olmayan manasına gelir. Yani polar olmayan demektir. Polar ne demektir arkadaşlar? İki ucu farklı, kutuplaşmış ya da zıt yüklü. Daha da derine inersek dipol momentin sıfır olmadığı yapı demektir polar. Apolar da polar olmayan demek olduğu için dipol moment sıfırdır arkadaşlar. Peki biz bu polar apolar meselesini daha derin nasıl inceleyeceğiz? Şimdi önümüze bir molekül geldiğinde eğer bu molekül sadece karbon ve hidrojenden oluşuyorsa zaten direkt apolar dedik. Peki uzantısı varsa, uzantısı derken arkadaşlar uzantımız sodyum, potasyum gibi bir metal olabilir. C O, karboksil grubu bir uç olabilir. N H iki dediğimiz amin bir uç olabilir. C O N A dediğimiz sodyum, e, biliyorsunuz ki burada hidrojenin yerine geçmiş. Bu bir karboksilli asit tuzu oluyor arkadaşlar. Ya da X ile gösterdiğimiz herhangi bir halojen. İşte bu saymış olduğumuz uzantılardan herhangi biri gelirse e, molekülün sonuna ne anlam ifade ediyor ona bakacağız. Şimdi öncelikle o molekülde uzun ya da kısa fark etmez. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan bir bölüm varsa burada görüldüğü gibi karbon sayısının kaç, hidrojen sayısının kaç olduğu önemli değil. Biz o uca, uzantıya hidrokarbon uç diyoruz arkadaşlar. Peki hidrokarbon uç yukarıda kodda söylemiştik. Neymiş arkadaşlar? Apolarmış. Biliyorsunuz ki su polar bir molekül ve çözücüdür. Apolar olan bu kısım polar olan suda çözünmez. Polar olan suyu sevmez. Suyu sevmediği için de biliyorsunuz fobi korkudur, sevmemedir. Hidroda arkadaşlar sudan gelir. Yani hidrofob sudan korkan, suyu sevmeyen manada söylenir.
Diğer taraftan eğer ki bu molekülümüzün uzantısı sodyum ya da potasyum gibi bir metalle, C O H gibi bir karboksil asit uçla, N H iki yani amin gibi bir grupla ya da biliyorsunuz ki sabunun uzantısı olan C O N ile ya da herhangi bir halojenle bitiyorsa, ki bunlara biz arkadaşlar fonksiyonel uç diyoruz. Fonksiyonel uç denmesinin sebebi de yapıya bir karakter katıyor, yeni bir karakter, bir fonksiyon katıyor arkadaşlar. Ve bu uzantıya göre de biz o maddenin türü konusunda fikir veriyoruz. Mesela C O H grubu gelirse bu bir karboksil asit oluyor. N H iki grubu gelirse bu bir baz oluyor arkadaşlar. C O N A grubu gelirse beyaz sabun dediğimiz katı sabun elde edilebiliyor. Şimdi bu fonksiyonel uçlar karbon ve hidrojen dışı element içerdikleri için polardırlar. Polar oldukları için polar suda çözünürler. Biliyorsunuz polar poları, apolar apoları çözer diyorduk. Suda çözündüğü için suyu sever. Suyu sevme arkadaşlar kimyada sevmekle ilgili bir ifade kullanılırsa sonuna fil eki gelir. Mesela elektron sevgisi elektrofildir. E, pozitif yüke duyulan sevgi nükleofildir. Burada da hidrofil, suya duyulan sevgiyi anlatıyor arkadaşlar. Suyu sevdiği için de bu uzantıya biz hidrofil uzantı diyoruz. Şimdi arkadaşlar karşımıza bir madde geldiğinde artık neresi hidrofob, neresi hidrofil ya da o madde sadece hidrofob ya da sadece hidrofil mi? Bu bilgiler ışığında rahatlıkla cevaplandırabileceğiz. Evet, son olarak şunu söyleyeyim. Yaygın temizlik maddelerinde bu moleküller karşımıza çıktığında şunu unutmayalım. Biliyorsunuz ki biz temizlik maddelerini kiri temizlemesi ve çözmesi için kullanırız. Peki bir temizlik maddesinin o kire etki etmesi, daha sonra suyla etkileşerek ortamın temizliği nasıl sağlanıyor? Arkadaşlar kir genelde apolar yapıdır. O yüzden kire bu maddenin hidrofob kısmı dediğimiz apolar kısmı saplanır. Yani kirle etkileşir. Daha sonra ise ortama su geldiğinde polar olan su ise bu baş kısım dediğimiz arkadaşlar fonksiyonel uç yani hidrofil kısımla etkileşir. Su hidrofil kısmı çeker. Hidrofil kısım ise beraberinde hidrofob dediğimiz apolar kısmı götürür. E, o da kire saplanmıştı. O da bir kendisiyle birlikte kiri söker ve götürür. Yani temizlik bu şekilde sağlanmış olur. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, iyi çalışmalar.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.